Evet, merhabalar Ali abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, ad soyad?
İsim Ali Yağcı.
Yağcı, Ali Yağcı abi. E, Menemen'de çok e, sevilen bir ustamız.
Geçiyor bak şey. Hasip.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Kaç yıllık dönek bakıyoruz Ali ustam?
kırk yılı var. kırka yakındır.
Gitti o, gitti gel.
otuz sekiz yıl rahat var.
Evet, kırk yıldır bakıyoruz. Hep Menemen'de miydik?
Hep Menemen dedik. Zaten yerlisiyim, yerlisiyim yani.
Eskiden Menemen'de, eskiden Menemen'de iyi dönek bakan ustalarımız ve isimleri. Kendinizi örnek aldınız, bahçelerine gittiniz, kuş seyrettiniz.
Valla
Menemen'in bir tarihini anlatalım. Dönek tarihini.
hangi açı? Dönek tarihi.
Evet.
Dönek tarihi zaten her yerde klasik olduğu gibi işte bu göçmenlerle, Trakya, Bulgaristan tarafından gelen göçmenlerle başlamış. Zaten kökeni bunu Selanik diye geçiyor biliyorsunuz. Ama dönek sevdası başka bir şey.
İlaçları getirdim canım.
O yıllarda işte insanlar ceplerinde, şalvarlarında o mübadele zamanı kuşlarını kaçırmışlar, buraya getirmişler, yeni arkadaşlıklar edinmişler, döneği yaşatmaya çalışmışlar. Biz iyi kötü onların son zamanlarına geldik, denk geldim ben. Çocukluğum dönemi diyeyim artık, gençliğimi geçin. Kalmadı kimse. Dönek böyle başlamış Menemen'de. Ha gelelim çok eskiden hani bizim idol olduğumuz veya yanlarına gittiğimiz usta arkadaşlarımıza, abilerimize, büyüklerimize, Şükrü amca, e, sağ olsun Mehmet Ali abi, Abdullah abi eskiden, yani bizim onun gençlik, bizim çocukluk dönemleri.
İsabel Abdullah mı?
Hayır, e, Marangoz Abdullah abi dediğimiz.
Evet.
E, Karahasan Korozcu ki bu işin idolüdür.
Yine Menemen'de.
Şu anda kuşçuluk yapmıyor. Bence dönek camiasının kaybettiği isimlerden biridir. Hala kendinde kaşıntı var. Bugün yetmiş beş yaşına yakındır. Hala kendinde kaşıntı var. Yani resmen bir sirke gitmiş gibi hissediyorsunuz o adamın kümesine gittiğiniz zaman. Takım elbiseyle kuş uçururdu yani.
Evet.
Sağ olsun.
Atçalı Mehmet amca gibi.
Aynen, aynen. Ve kesin dik kuralları vardı. Yani bir kuş da arada bir kıstaslara uymuyorsa fazla böyle hiç gözünün yaşına bakmazdı yani. Zor kuş beğenirdi ama iyi kuş bakardı. İşte bu insanlar belki bizim kafamızda bugün için yanlış veya eksik görülen bir şeyler kafamıza girmişse o insanların sayesinde girdi.
Bir kültüre sahibiz diyorsunuz.
Estağfurullah.
Menemen olarak dönek güvercin camiası içinde.
Yani İzmir civarı, Aydın civarı, Dönek'le ne zaman tanışmışsa Menemen'de belki o zaman tanışmıştır.
Evet. İyi ustaların yanında e, güzel kuşlar seyrettik diyorsunuz.
Şükür diyelim yani o döneğin o dönüş anlarını yakalamak, iyi bir dönekçinin yanında dönek seyretmek herkese nasip olmaz.
Bu işin inceliklerini, inceliklerini ve ayrıntılarını öğrenmek.
On kapı gezersin, bir tane dönek seyredemezsin. Aynen.
Bunları yıkacağım.
Usta çırak ilişkisi şeklinde kendinizi geliştirmek.
Ee, yani evet.
Eyvallah.
Göre göre yani bu işin öğrenmenin zaten tek iki kuralı vardır. Ya yazacaksın ya göreceksin. Görüyorsan da farklıdır.
Biraz önce e, burada gençler sohbet ederken bu şekilde düşünmeniz yanlış ve döneği, dönekçiliği geri götürür demiştiniz. Onunla ilgili düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum ve çok önemsiyorum. İzleyen arkadaşları da yediden yetmişe önemseyeceğini düşünüyorum Ali abi.
Şimdi, şimdi şunu demek istiyorum.
Bir baştan bir anlat, onu duymadılar çünkü. Bir en baştan bir e, anlatacak olursan. Devirle ilgili bir kısım, yuvarlak kalitesi,
Devire işte o zaman arka arkaya gelmiş olalım. Önce dönekten ne istiyoruz biz?
yuvarlak kalitesiyle ilgili bir konuşma yapmıştık.
Bunu bilmek lazım.
Evet. Evet.
Yani bize aşılanan, gördüğümüz aslında zor olandır. Plaka dönüş. Plaka dönüş keser ya da daireyi kesmez. Eksiği kalır. Daire nedir? İçi dolu çemberdir. Bakın her şey matematik üzerine, bilim üzerine oturmuş zaten. Bundan elli yıl önceki cahil insan bile bir bilim üstüne konuşmuş. Daire demiş. Niye? İçi dolu çember demek. Plaka düz demek. Doğru mu? Yani levha halinde düz bir şey demek. Şimdi bunları birbirinden ayırmak lazım. Ama bizim idolümüz plaka. Gerçek idolümüz daire. Daire kessin kuş. Bunun metreyle bir önemi kalmıyor artık. Metre sonraki güzelliği, sonraki süsü. Bozuk olmasın yeter. Giriş çıkışı elbette bakılır. Nasıl girdi öyle çıksın. Kısaca buna böyle diyebiliriz. Nasıl girdi öyle çıksın. Kuş sistem yapmıyor olabilir. Ama göz göze geldiğiniz hani o tüfekle ateş eder gibi. Gez göz arpacık yakaladı adam, attı pırıltısını, kuş plaka döndü. Ben o kuştan başka bir şey bekle. E sistemi eksik oluversin yani. Plaka daire dönmüş hayvan.
Evet.
Ama nasıl girdi öyle çıkmış. Kol alıp bilmem ne yapıp yan açıp çıkmamış. Bir de üstüne plaka kesmiş. Önemli olan bu. Şimdi deminki soruna gelelim. Niye dönekçilik yarım kalır? Ben biraz abartmak, ezmek için söyledim o kelimeyi. Yarım kalır. Hedefiniz neyse yapacağınız da odur. Hedefimiz abi biz uzun dönsün. E koltuk altı açık kaldı kardeşim. Beyazını bir parmak tuttu. Genişletsin de göreyim o kuş o zaman diye böyle böyle uzatırsınız bunları. Ama hedefimiz ne olmalı? Yüksek olmalı. Biz plaka için dönekçiysek, bunu anlayabiliyorsak kalitesini, bence plaka için her şey yapılabilmeli. Ama bir kuş göğsünü karartmış, uzun getirmiş, acık da etraf. O kuşu da kendi dalında çok severim. Bak, inkar edemem.
Ben de severim.
O kuşu da kendi dalında çok severim. Ama abi hangisini bakarsın senin önüne sersek şöyle bir demet kuş. Ben plakayı yine tercih ederim. Çünkü plakadan vazgeçersek döneğin güzelliğinden vazgeç. Plaka sınırdır. Plakayı beceremeyen dağılır gider zaten. E şimdi köpeğin ipi var. beş metrede e, bekçilik yapıyor. Ama iki metrede zehir zemberek, üç metre size doğru yaklaştı mı kuyruk kıvırıyor, bilmem ne yapıyor. Estağfurullah, yani köpek derken böyle bir kelimeyi kullandım. Bu da aynı şey. Biz sınırda uğraşıyoruz. Uğraşmak istiyoruz. Gayemiz bu olsun. Plak olsun ama uzun dönem kuşu bakalım.
Sistemli kuşu bakalım. Onların güzelliği bambaşka. İnsanın içini okşar.
Kim neyi seviyorsa ona bakacak bence abi.
Ama siz demin Burak'a dediniz ya, hani burada gerçekten emek vermiş insanlar, gözü gören insanlar. Gözü gören derken aklı kesip yetenek, muka-, e, mukamele yeteneği olan insandan bahsediyorum. Gözü gören bir insan. Şimdi bir kuş on beş metre göğüs tutmuş getirmiş, küçük bir etraf, sistemli bilmem ne, ama bir kuş dört metre plaka gibi dönmüş abi. Eğer o adam onu seçmiyorsa ben onun ustalığından, yaşından dolayı şüphe ederim.
Acaba o olmadığı için mi diğerine yöneliyor insanlar?
Bence çünkü zorudur. Çünkü sınırıdır. Onun ötesi zaten kuş dağılacaktır. Yapamayan dağılıyordu zaten eskiden. Yumak oluyordu. Hani la, tabiri caizse lahana oluyordu. Niye? Daire yapmaya uğraşıyor hayvan. Zaten şimdi işte üç metrede beş metrede daha göğüs tutarken dağılan kuşa zaten hiçbir emniyet yok. Orada dağılıyorsa onun plakaya adı anılmaz. Ha, hedefimiz bu olsun. Bakın ben şunu özellikle söylüyorum.
Bütün dönekçilere sesleniyorsunuz. yediden yetmişe.
Estağfurullah, bu benim nacizane şeyim. Gerçek döneği kaybetmek istemiyorsak plakadan ayrılmamamız lazım.
Hedefimiz bu olmalı.
Ama yerinde dönecek. E işte kuşa üç metreden pırıltı atmış, üç metrede harbiden kuş bir metre daire kesiyor. on metreden attı mı yumak oluyor. O kuş da öyle değil. Altındaki adama mesafe şey olarak, yani yakınlık şey olarak size gez göz arpacık o üç ekseni böyle size doğru gelen
Gez göz arpacık. Gençler bakın, yeni başlayanlar bunu hep soruyorsunuz. Kuşla aynı tüfek gibi gez göz arpacık şeklinde irtibata geçtiğin an pırıltıyı açacaksın demek istiyor Ali, Ali ustamız.
kuş biraz da istikrarlı olacak. Biz şimdi bunları sevmeliyiz ama diğerinde tarafında da güzelliği, uzun mesafesi, gücü olan. Zaten bu iş bir güç işi. Kuşun ge-, genetiğinde yoksa onu zaten yapamıyor. Genetiğinde de var olsa güç işi. Kanadı çok eksik olmayacak, kuş kendini direkt hissedecek. Size hizmet ediyor bu hayvan. Buralardan ayrılmadan kuşçuluk yapmak önemli zaten. Elimde olup olmaması önemli değil. Ben bunu görmüyorsam işte eksiklik bende. O onu görmüyorsa eksiklik onda. Çünkü hedefi bitmiş. Varacağı yer bitmiş. Ben diyor sıksın gelsin veya aman diyor karşıdan göz göze geldim. Attım pırıltıyı, iki metre döndü bitti. Hayır, o zaman ne yapacaksın? Abi ben beş metrelik, üç metre daire beş metre hedef büyütmek lazım. Hedefsiz duramazsınız. üç metre dönsün benim kuşum. Tamam, ben de bir yerde dört metresini gördüm. Genetiği de güzel. Onu da bakarım bu sefer. Daha güzeli yani.
Peki sizin, sizin eliniz, sizin elinizdeki kuşlar.
Elimde şu anda var yok diyemem. Ben kimseye benim kuşumu övün de diyemem. Ama seyrettim mi? Hayatım boyunca dört kere beş kere plaka daire gördüm. Onun ötesinde göremedim. Göremezsiniz zaten. Eskilerin bir lafı vardır. Kuş canını teslim etti. Kuş tarihi dönüş yaptı. Bunlar ayrı güzellikler. Kuş plakasını dairesini yaptı. Eyvallah. Her gün yapabilen zaten baş tacımız da. Öyle ay-, ayda bir kere iki kere o kuşun dairesini seyredebiliyorsanız, o ortamda bulunabiliyorsanız ondan güzeli yok. Fazla da beklememek lazım. Şimdi hedefimiz yükseltildiğinde o da bir can.
Peki en son ne zaman seyrettiniz plaka tekerleği?
En son yedi sekiz sene vardır. Yani şu beş altı sene içinde plaka gördüm diyemem.
yedi sekiz sene önce.
Buna kendim de dahil. Daireden plaka, daireden bahsediyoruz. Kendim de dahil. Burada isim veririm ama vermek istemiyorum çünkü unuttuklarıma ayıp olur.
Peki yedi sekiz senedir görmediğiniz, belki ölene kadar da görmeyeceğiniz bir şey için mi?
Şunu da seyrettim, bunu da seyrettim.
Yoksa gözümüze hoş gelen
Ha, eldeki kuş daldakinden iyidir.
mi acaba?
Ama işte bunu yaparsak geri gideriz.
Evet.
Camia olarak geri gideriz.
Hep ileriye taşımak lazım kuşçuluğu.
Etmezsin ha. Tamam.
Bu elimizin altında, yani kafamızın bir kenarında e, subliminal bir mesaj olarak durmak zorunda.
Ütopya'da olsa, evet.
Ütopya'da olsa dursun. Kaybedersin, yoksa her türlü geri bir bakmışın kaşık burun tutan, kafa dışarıda ama o elli metre giden kuşları beslemeye başlamışız. Bir bakmışım plakanın, plakanın kanat üstü koltuk altında yarım santim bir santim boşluğuyla bilmem ne veya çelenklerini toplamayan bir kuşları artık bulamazsın, yok.
Ya da orta merkezi dahi yapmamış, kanat üstü devam eden, pır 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 giden kuşlar.
Bir dahaki sonraki ben gördüm, o gördü belki bir kere daire, o gördü iki kere. Belki bir dahaki nesil daire ne abi diyecek bize. Yani bu videoyu bir dahaki nesil veya iki nesil sonra.
Bir dahaki nesil.
Bu video iki yüz sene sonra da izlenecek Ali Ustam.
Belki de Allah izin verirse inşallah, inşallah.
beş yüz sene sonra da izlenecek. Hepimiz ebediyete gideceğiz.
Evet.
Bu videoların güzelliği burada zaten ortaya çıkacak.
Yani.
Diyecekler ki iki yüz sene önce dönekçiler böyle düşünüyormuş. Böyle döndürüyormuş diyecekler.
Düşünmüyorsa gördüğümüzü söylüyorum
Ya az önce
Yani bu bir
bakın.
bahsettiğim
kayıt yani. Bu bir gerçekten e, tarihi bir kanıt.
Bakın ger-
az önce
Kanıt ve kayıt.
düşünce başka bir şey.
bahsettiğim bahsettiğim bir olay vardı.
Belge niteliği taşıyor bu videolar. Yani bu da önemli yani.
Ha,
Burası da çok önemli.
tabii.
Biz mesela geçmişte bundan iki yüz yıl önceki size soruyorum. Dönekçilerin bu şekildeki videolarını ve onların düşüncelerini öğrenmek istemez miydiniz?
Keşke görseydik. Keşke görseydik.
İsterdik keşke, keşke olsaydı da
Keşke onlar nasıl kuşlar bakıyorlarmış ya da hangi düşüncelere sahiplermiş öğrenmek istemez miydiniz?
Tabii tabii. Kim istemez?
Şimdi
İstemez miyiz ya?
Ama işte
İstemez miydik tabii.
öyle bir öyle bir ortama öyle bir ortama gelmiş ki bir kuşun çık nereden çıktığını öğrenmeniz için en az on kişiye sormanız gerekiyor.
teknoloji o zaman gelişmediği için böyle bir şeye sahip değiliz.
Çünkü kimse üstüne alınmasın. Bu camiada kötüler olduğu kadar iyiler de var. İyi, dürüst insanlar da var. Hepsi aynı birader, hepsi aynı abi. Hepsi, ya hepsi aynı değil. Sekizde bir, dörtte bir, A kişisinden B kişisinden bir kuş sokmuşsun buna işte. Ben öğrendim. Ama eskiler bunu söyle, yani bir eskilerin videosu olsaydı belki o adamlar diyecekti ki kaytanlıla kuytanlıya eşledim. Hiç katık yoktu bunlar böyle. Veya diyebilir ki e, mavi boncuklular, atarak söylüyorum kuşlara öyle isimler veriyoruz ya. Mavi boncuklular kendi kanını kaldırmıyor. Ha bu sefer ben onun baba kız yapmakla veya aman sende hocada kardeşi varmış eşleyeyim demekle uğraşmam işte.
ileriye giderdi.
Ama der ki kendi kanından başka kuş kabul etmiyor. O zaman da kendi, ama eski kayıtlar böyle yok.
Yok işte.
Yok. Bu kayıtlar yeni ve ilk.
Kayıtların bence bu önemi var ama bir de dürüst olmak lazım.
Evet.
Tabii işte az önce bahsettiğim konu yine Ali abi. Yani yine yine aynı yere geliyoruz yani.
Yine tabii
Güvendiğin, inandığın kişilerle kuşçuluğa başlayıp devam edeceksin.
bu benim belki atasözü olmuş bir lafımdır. Ben genel camiye söylüyorum. Dönek bahane. Türkiye'nin her yerine ben gidebiliyorsam, Türkiye'nin her yerinden bana arkadaşlarım gelebiliyorsa bundan güzel mutluluk yok.
Aynen öyle.
Ama yine atasözümün ne olduğunu <laughs> söyleyeyim. Bir insanı tanımak istiyorsanız kuşçu yapın. Bütün maharetleri, bütün e, gizli kalmış duygularını öğrenirsiniz. Nasıl bir karaktere sahip? İşte canı acıdığı zaman ne yapar, size ne kadar zarar verir, ne kadar şey olur. Kuşçuluğunu işte ben bu yüzden seviyorum. İnsanları çok iyi tanıyorum.
Aynen.
Çeşitli bahanelerle.
Paylaşacak mı? İyi gününde nasıl, kötü gününde nasıl?
Her şeyini tanıyor. Bak her şeyini tanıyorsunuz.
Tabii.
Her şeyini
Kuşları
Her şeyi biliyorsun.
tanıyorsunuz.
döndüğünde nasıl davranıyor?
Ben bugün hocanın önüne
Kuşları dönmediğinde nasıl davranıyor?
Demin de dedim, demin de dedim ya hocam, hani bu kuşçuluk çok kişi tanıştırıyorsun.
davranıyor.
Çok kişilerle tanışıyorsun.
İşte ben kuşçuluğu bu yüzden seviyorum. İnsan tanıyorum, dost ediniyorum. Dost ediniyorum. Bak üstüne basarak söylüyorum. Benim için önemli olan. Ben ne paraya bakarım ne pula bakarım. Benden kuş alıp vermesi de önemli değil.
Ali abi sana çok önemli bir soru soracağım.
Estağfurullah.
Çok önemli bir soru soracağım. Şöyle bir hakim bir düşünce var. Ve e, dediğiniz gibi ırkın kırılması ve kötü bir şekilde devam etmesinin sebeplerinden birini ben bu olarak görüyorum. Size de sormak istiyorum bunu. Kötü kuşun altından iyi yavru gelir düşüncesi var.
Evet.
Kuş dönmese de makaslanıp salmaya atılıyor. İyi kuşlardan bu kuş ama kuş kötü havada. Performansı kötü. Dönmüyor ya da dönse de istenilen şekilde dönmüyor.
Çok çok iyi bir yere
Bundan salmada yavru alınır mı?
ben almam. Eğer bak çok güzel bir avantaj, havaya kalkmış bu kuş. Mecburen yerde kalmış bir kuştan, kardeşlerinden bir şeyinden bahsetmiyoruz. Havaya kalkmış bir kuş. Havaya kalkmış bir kuş beni memnun etmiyorsa sırf ırkından dolayı o kuştan keseceğiniz beni yavru almam.
Çünkü bu yıl binlerce bu şekilde kuştan yavru alındı.
Mecbur kalmışımdır.
Her sene alınıyor.
Bakın Men, Men, Mendel
Böyle bir düşünce var.
Hayır.
Çünkü bunun damarı, kanı iyi olduğu için, geni iyi olduğu için bu iyi yavru verir.
genetik, hayır. Peki verdi.
Bu kötü ama yine bundan iyi yavru çıkar düşüncesiyle
Hocam şunu sorayım.
Hocam, hocam ben
binlerce yavru alınıyor.
Hocam şunu sorayım.
Evet.
Peki o kuş yavru verdi. Onun yavrusu torunu verecek mi? İşte senin o sakladığın, bozdu ama olsun güzeller bunlar dediğiniz kenara koyduğunu geri getirecek sana. Zaten buradan kaybettik.
Zaten bakın çok önemli konu bu. Konuşulması gereken ama konuşulmayan ve belki de ciddi anlamda insanların bu konuyu konuşmaktan çekindiği, konuşamadığı yerler buraları.
Mecburen mecbur kalmadıkça
Gerilediğimiz konular buraları. Konuşamıyoruz çünkü iletişimimiz yok.
ben şunu çok ben şunu çok duydum hocam.
Niye dönenlerden yavru alınmıyor?
Mesela çok iyi
Yani
zaten önemli olan bu işin sözünü kestim.
geleceğim Adnan abi, geleceğim.
Bu işin önemli olan asıl en güzel yapılacak işi havada eşlemedir.
Aynen.
Havada bu kuşların dönüş tarzları, mesafeleri, yani her şeyi birbirine yakınsa, birbirini ileri götürebilecek çapta kuşlarsa havada eşlemek zaten en güzelidir.
Bir kere erkek de dişi de vazife yapıp dönecek ve dönecek kuşlardan yavru alınacak diyebilir miyiz?
Yapıp dönmüş kuşlar, ırklarında fireli kuşlar olmaması gerek. Irk, tabii ırklarında da fireli kuşlar olmaması gerekir. Bunları yaparak bir araya getirirsen bir şeyler çıkarabilirsin. Ama mecburen kuşu uçuramamışsın, Şahin'den şuradan tutakta kalmış, bilmiyor, yani bilmiyorsun, sadece kanını, ırkını, nereden çıktığını biliyorsun. Karambole kullanabilirsin, kullanıyoruz da yani. Bu bunun kardeşi diyorsun, mecburen kalmıyor elinde kullan. Ama havaya kalkmış bir kuşu, görev yapamamış, e, bocalamış bir kuşu hayatta kullanmaz. Çünkü o torunu da sana geri dönecek. O kuşun torunun da yavrusunu da geri dönecek. Altından yavru geliyor abi. Yavrunun yavrusu geliyor mu? Gelmiyor.
Benim bir de şunu duydum, onu da sormak istiyorum. Sizin gibi e, bilgili bir ustaya. Çok iyi döneklerden yavru alamamışlar. Çok iyi döneklerden, çok iyi döneklerden, yani çok kişi tarafından izlenmiş ve tescillenmiş.
İşte demin
Evet, bu gerçek bir dönektir denmiş kuşlardan yavrular alınmamış.
tam manasıyla o kuşlar
Neden?
çalışılmamış. Yani vakit yetmemiş. Bir şekilde kuşlarla çalışılmamış. Yani şuna karar verememiş camia olarak. Kendi kanıyla mı güzel, başka kanla mı güzel? Eğer buna karar vermiş olsaydı zaten o kuştan yavru alırdı. Biz kaybetmemek adına ne yapıyoruz? Ya varsa onun kardeşini ver, bak elimde bunlardan kalmadı. Veya al sana bunun yeğenini vereyim işte işte. Ama belki o kuş kendi kanına kaldırmıyor. Bir arıza çıkarıyor, bir şey yapıyor. Fakat çapraza girdiğinde bir şeyler katıyor. İşte bunu tam bilincinde olmadığımızdan o kuştan yavru alıyor. Bir kuş, dört tane kuş geziyor. Bir bakıyorsun olmayacak bir kuşta, yani o en düşük ihtimal verdiğiniz bir eşlemede süper yavrular geliyor.
Yani bu iş gerçekten e, kitabı yok.
Yok.
Bu işin formülü yok.
Kitabı yok. Bu formülü yok.
İşin
Yok.
Takip.
kötü yanı.
Yok.
Takip.
Hem şans, hem bilgi, hem tecrübe,
Dürüstçe takip et. Başkasının adına da ben
Bak demin,
hepsi
ben her bütün
demin ki
olmak zorunda.
arkadaşlarımıza sor, yani sor, abi bak bende bunlar bunlar var, eşleyelim mi? Nacizane fikrim kendi kanlarına uymuyor onlar. Bununla bunu eşleyelim. Nacizane fikrim bu sıkıyor bu kopuyor mesela. Bununla bunu eşleyelim. Biraz daha mantıklı, işin için e, takibi kolay yerlerden gitmek lazım.
Ama en başta Ali abi, ilk başta ne bakmak istediğine karar vereceksin.
Tabii.
Benim için önemli olan bu. Mesela ee, tabii arayan arkadaşlar oluyor veya arayan abiler oluyor. Diyor ki ya kuş bakmak istiyorum, senin kuşlarından edinmek istiyorum. E ne bakmak istiyorsun abi sen? Yani ilk başta diyeceksin ki <clears throat> şu, işte ben cephe kuşunu seviyorum, ben cephe kuşu bakacağım.
Ama şimdi Ali abi bir
Mesela
Bak cephe
şey söyledi.
hayır
farklı bir şey.
Yani Ali abi başka bir şeyden anlattı.
hayır bak ben orada değilim. Yani anlatmak istediğim olay şu, ne bakmak istediğine karar vereceksin.
Ama işte ne bakmak istediğimizin ortak olması gerektiğini söylüyor Ali abi.
İşte ortak olması gerekiyor ama şimdi, şimdi şöyle bir şey var.
Ben de haklı buluyorum onu.
Şimdi kuşlar şöyle ayrıldı. Bir bindirme kuşları var. Bir de hani hafif cephe kuşu diyelim. Tam cephe kuşu da değil. Hafif cephe kuşu diyelim. Şimdi sen cephe kuşunu getirip bindirme kuşu gibi kullanamazsın. Örnek veriyorum. Rüzgarda kuş rüzgara karşı giderken arkasına pırıltı atamazsın. Kuşun sana göğüsünü verip dönmesi gerekiyor. Yani meziyet olarak bahsediyorum. Kuşun içindeki bir meziyet, ırk diyelim. Yani Ali abinin dediği olaya da katılıyorum.
Birazdan onu gerçekleştiririz size bunun dediğini.
Ama şöyle bir şey. Şimdi mesela Cem benim yanıma ilk geldiğinde ben ilk aradığımda dedim ki abicim sen ne bakmak istiyorsun? İlk başta yani kararımız şu olacak. Ben bu kuşu bakacağım veya ben böyle kuşu bakacağım. İlk başta karar. Ama sen hani şimdi bu kuşu alıp karşı kalkıp cephe kuşunu hani bilinçsizce eşleme dediğimiz olaylar var ya. Bilinçsiz de bir eşleme yapıp yani o farklı bir şey.
O daha sonraki bir aşama. Daha sonraki bir aşama.
İlk başta ne bakacağımıza karar vereceğiz. Ondan sonra kuş edineceğiz. Güvendiğimiz, inandığımız insanlardan.
Peki Ali abi, kuşlar da şimdi geziyoruz, dolaşıyoruz. Ben çekim yapıyorum. Gittiğimiz yerlerde kuşlar çelenkli dönüyor. Kendimizde de öyle. Ya bu kuşların bu çelenkli dönmesinin sebebi ne?
En başa geri döndük. Hedef. İşte o hedeflerden, hedeflerden taviz verdiğimiz için bir de koruyamadık.
Yine benim söylediğim olay geliyor.
Kalmadı elimizde. Tamam. Benim hedefim var ama yok, bul, bul göster, eşleyelim mesela. Der birisi. İşte hedefin küçüldükçe kuş kalitesi de düşüyor. Yine en başa geldik. Plaka.
Ne yapmıyordu güvercin çelenkli dönüyor?
Ne yapıyor da güvercin?
Buyurun beyler.
Ne yapmıyor?
Kanadı ne yapmıyor? Kendini e, yani
Bunu bir anlatalım bir de ee, öğrenci görevinde olanlar, yani bu işi yeni daha başlamış ya da üç beş senelik daha yeni tam olarak kendini e, geliştirememiş izleyicilerimizin öğrenmesi açısından biraz böyle açıklayıcı anlatırsanız
Niye? Taze demledik.
güzel, güzel ama burada bilen arkadaşlarımızı, gören arkadaşlarımızı hepsini tenzih ediyorum.
çok sevinirim. Çok sevinirim, çok mutlu olurum.
Burada kimseye bir şey kanıtlamak, ispatlamak zorunda şeyinde değiliz.
Tabii ki. Tabii ki biz sen kendi fikirlerimizi söylüyoruz. Zaten bu röportajlarda da bir iddia yok.
Kendi kendi nacizane iddia yok. Ben ben kimseye bu yaşıma geldim.
Sadece herkes düşüncesini söylüyor. İster katılırsınız, ister katılmazsınız.
Kimseye kimseye ukalalık etmedim.
Size kalmış. Biz sadece budur diyoruz. Bunu çektik diyoruz.
Evet.
İzleyip izlememek de onlara kalmış.
Sorarlarsa bakın Burak bilir. Sorarlarsa söylerim ne olduğunu. Kırmamak için önce iyi veya kötü derim. Daha sonra isterse ayrı, ayrıntısını da anlatırım gözümün gördüğünce. Şimdi kuş neden çelengini saklamıyor? Yine dönüp dolaşıyoruz. Önce genetik. Fiziksel olarak neden saklamıyor? Kuş kendini yatırdı arkaya, göğsünü gösterdi. Zaten o ekseni de geldi. Kanadını, kuyruğunu tam kullanamıyor. Yani o dairenin kalan parçaları yerine oturmuyor.
İki kanadını birden simetrik kullanamıyor. Belki bir tanesi böyle biraz daha önde arkada belki.
Aynen öyle oluyor işte. Ben videoda seyrederken yavaşlatıyorum ve aynı o şekilde yapıyor.
Ben hiçbir zaman için şu gerçekte bir videoyu alıp da adım adım incelemiş, şey yapmış değilim.
Oynat Uğur'cum diyor ya hani.
İşte aynı.
Evet.
Erman Toroğlu.
Evet.
Oynat Uğur'cum diyor. Ben de aynı şekilde yavaşlatıyorum videoyu ve kuşun neden çenekli döndüğünü görebiliyorum.
Kuş kullanamıyor. Ama nereye geliyor?
Kanadını tam olarak kapatmıyor, bir kanadını.
Aynen. Bir şekilde
Ya da kuyruğunu tam olarak açmıyor arkadan.
kuyru, yani aç, yani o dairenin parçaları, o da bir puzzle aslında.
Germiyor.
Aslında bizim gördüğümüz bir animasyon.
Yaşayın. Yaşayın. Burası çok önemli. Bakın burada bir tarih yatıyor arkadaşlar. Şu an bir tarihi açıklama var.
Bizim gördüğümüz animasyon.
Evet.
Niye videodan yavaş, özellikle çok yavaş döndürülmüş videolar zevk almıyorsun o anki gibi? Çünkü animasyonu kaybediyor orada video. Fakat biz döneyi seyrederken bir animasyon seyrediyoruz. O hızla kendi eksenini kaçırmadan dönüşü bize çok tatlı, çok bambaşka bir görüntü veriyor. Tıpkı çizgi film gibi. Bir saniyelik çizgi film için yedi kare çiziliyor. Ama biz çizgi filmi çok güzel görüyoruz. Dönüş de aynı. Ama bunu yaparken kuş işte o kanadında kuyruğunda eksikler bırakıyor. Bunu bırakmasının ana sebebi genetik. Bir kuşu sayala uçurursun, adamın yavrumuz kaçıyor, kuşumuz kaçıyor. Bir arkadaşımız ya git diyor, sayaların içinde senin yavru falancanın yavru ne biçim dönüyor. Sayacı mı döndürdü onu? Hayır. Genetiği güzel.
Genetik. İçinden geliyor bunlar.
Genetiği güzel. Ee, tamakarlık yapılmamış. Yapmamamız lazım. Ya bu bunun yani tamakarlık derken şey için kastediyorum. Ee, hoşgörü ya da hata kabul etme. Çok acımasız da olmayalım ama senin, senin az evvel dediğin gibi ya kuş paramparça olmuş ama kanı güzel, ben bundan damızda attım. Hayır.
Hayır.
Ya da eksik dönüyor.
Mümkünse ince eleyip ince eleyip sık dokumamız lazım.
Eksik dönüyor.
Aynen, kuş plaka dönüyor ama hala çelenkler açık. Bakın farklı şeyden bahsediyorum. Plaka daire kesiyor demedim.
Takla atmaz.
Plaka düz dönüyor kuş. Ama hala çelenkler görüyorsunuz.
Kuyruğu açmamış.
Veya kol
Tam arkadan temizlemiyor.
yani birbirini tamamlamıyor orası.
Evet, o puzzle tamamlamıyor birbirini.
Tam tersi çelengi kapatmış, koltuk altlarında boşluklar var. Yanlış tabirim olmasın, yine de söylüyorum bunu. Anlayan, bilen, gören göz bilir. Yine eksik kuş. Ama plaka dönüyor. Bak plaka daire dönüyor değil mi? O başka bir şey. Düz dönüyor ama, hadi öyle söyleyelim. Düz dönüyor, dolgun dönüyor kuş ama hep sürekli kendi yavrusu. Kanatları eksik. Sever miyim öyle kuşu? Yine severim. Ama eksik tamamlayacaksak bunları dikkat ederek tamamlamak. Bu kuşun neye eksiği var? Neyi fazla?
Eksiği tamamlarken de elimizdekileri kaybetmemek lazım Ali abi.
Ha, elini kaybetmeyeceğim.
Önemli olan o zaten.
Yani önemli olan o.
Ben beni herkes bilir. İyi kötü. Her kuşun ben de kardeşi, amcası bilmem neyi iki eşlemesi bir tane kenarda durur. Eşlemem, kullanmam belki.
Peki Ali abi.
Ama onda niye yaparım? Çoğalmasın, yani çoğalmasın, baş edebileceğim kadar çıkarıp kullanmak için. E baş edemeyeceksen fazla da çıkarmıyorum. Ama orada onun bir kardeşi bir bilmem ne eş olarak duruyordur. Kaybolmasın diye.
Sohbetimizin başında dikten gelip de göğüs siyahını güzel bir şekilde giriş ve çıkışıyla tamamlayıp ama etraf yapmayan kuşlardan bahsettik.
Evet.
Dik.
Evet.
Hatırlıyorsanız.
Evet.
Peki burada kuş ne yapmıyor da sadece o siyahını görüyoruz ve göğüsüyle birlikte iniyor.
Şimdi aslında yanlış bir tabir, yani yanlış eksik bir tabir var.
Yanlış tabii.
Evet.
Şimdi şöyle, hani genelde dik dönüyor, bu kuş kapatmaz kendini.
Evet.
Bakın ben doksandan iki metre daire seyrettim, hala unutamam. yirmi beş seneye geçti. doksandan iki metre daire.
Demek ki eskiden de dik kuşu vardı.
Vardı canım. Olmaz mı? Kaytanlılar, Naziller, ağır sanayiler, bunların içinden dik dönenler de vardı. Bu bir yanlış tabir. Yani kendini kapatmayan, yani istediğimiz bütün o şeyleri vermeyen kuş buradan da dikten de yapar, karşıdan da yapar. Ben onu gördüm, onu yaşadım.
Ne oldu?
Yani yapmayan hiçbir yerde yapmıyor. Ne yapması gerekiyorsa.
Büyük canım.
Ha tercih kişiden kişiye değişir. Diki de sever, karşıyı da sever.
Şimdi dikten gelen kuş daha avantajlı değil mi? Çünkü kuş yer çekimini kullanıyor.
Biraz daha avantajlı. Yer çekiminden yardım alıyor.
Tabii.
Evet.
Rüzgardan yardım alıyor. Ona ne kalıyor geriye?
Yardım alıyor. Şimdi şöyle düşünün.
Ekseni kaybetmeden dönmek kalıyor.
Şöyle yatay dönmek, şöyle daha bu sefer dalgalara karşı yüzmek
Biraz daha yer çekimine aykırı.
Tabii.
gibi.
Aynen, aynen.
Aynen öyle. Dik isteyen bir şey.
Ama yata, e, dikten gelen dalgayı arkaya alarak dönmek gibi bir şey.
Aynen. Şimdi burada burada dikin garantisine kuşu yatırdın, kümesini açtın veya pırıltını verdin. Akarına geldi, acık da sistemliyse kesin diyorsun döndürür. Ama karşı veya açılı kuş öyle değil. Bazı kuş hakikaten yatayı, bildiğiniz yatayı yerle paralel gelirken dönmeyi sever. Bazı kuş kaş hizasının bir ara altını sever. Yani öyle kuşları şey yapmak zor. Onu da geçtim. Ya misafiriniz geldi, döndüremediniz. Şimdi karşı görüşlü kıza kızdım böyle elimin tersiyle dikten atayım dediği zaman hayvan çirkinlikler yapıyor. Çünkü onun yeri değil.
Ya dün Tarak Cemo dayıyla konuştum.
Benim dediğim gibi.
Tarak Cemo dayıyla konuştum. Bacadan gelirken kuş diyor yatayına diyor tekerlek kesiyordu diyor. Bacadan gelirken. Bacadan gelirken.
Kendi mesafesini, açısını bulmuş, kuş dönüyor.
Bacadan gelirken diyor.
Ama ben şunu söylüyorum. Bunu, buna da biraz karşıyım.
Tekerlek kesti güvercin diyor.
Neden karşıyım biliyor musun?
Karşı kuşu çok zor.
otuz kırk yıl önceden
Ben onu
Tabii.
bahsediyor.
biliyorum söylerim abi. Karşı kuşu çok zor.
Buna da biraz karşıyım. Hani bir kuş konduğu yerden gelirken döndü bilmem. Hayır. Bu iş güzelse benim istediğim anda
Her seferinde konsa kuş döner. Ama istediğin gibi dönmez.
Aslında o onu anlatmak istemiyor. Şunu anlatmak istiyor.
Hayır.
kuş kaliteliydi.
Eskiden eskiden böyle kuşlar vardı demek
Senin atan da var.
Vardı.
istiyor.
Evet.
Hani o ona güzel olduğu için değil.
Anladım.
Ya eskiden bacadan bile gelirken plaka yapan kuşlar vardı demek istiyor. Aslında anlatmak istediği
Ha, doğru söylüyor. Doğru. O,
O
şey o zamandaki
onu
tabii o tabii tabii.
bolluğu anlatmak istiyor.
Tabii.
onu ben şu anda bir kenara koydum da
Heh, bolluğu anlatmak istiyor. Oradaki teknik açıdan olayı anlatmak istemiyor.
Ama hocam o zaman herkes de kuş varmış ya.
Evet.
Herkes de kuş. Bundan elli altmış sene
boldu.
Evet.
evvel herkes de kuş varmış. Kuş varmış ama kuş.
Evet.
Dönek varmış. Daire yapıyormuş kuşlar.
Peki o kuşlar bu zamana bize niye gelmedi?
Irkları kırıldı.
E gelmedi. Irklar gitti.
Irklar gitti.
Irklar kırıldı. Bilinçsiz eşlemeler oldu.
Paçalları girdiler.
Bilinçsiz ezdi.
Onları girdiler. Bunları girdiler.
Biraz bencillik.
Bozdular. Irk, ırkları bozdular.
Biraz bencillik. Şimdi belki on beş yirmi senedir benim ayrı bir uçurma kümesim var. Ayrı bir damızlığım var. Sevdiğim arkadaşlara al bir çift bundan kenara koy diyorum. Eskide bu yoktu.
Bir tane yiyeyim mi?
Paylaşım yoktu.
Yiyeyim mi?
Yoktu abi.
Bunu yiyeyim mi?
Bir hırsızlık oluyordu ya da bir hastalık geliyordu. O kümes selamünaleyküm.
O kümes iptal, tamam. Ondan sonra koşturuyordu.
Bir de hastalıklar bilinmiyordu.
Ya ben sana
Ya bir şey oldu, ölek
ben
Hı.
geldi, öldü kuşlar diyorduk.
o kaybolma sebepleri zaten. Ama şimdiki gibi bir ayrı bir damızlık, ayrı bir e,
Doldursun bırak.
Şey şube gibi veya yedek bir yer kümes gibi gördü. Arkadaşıma da bir çift vereyim onda dursun. Eskiden çok böyle bir şey yoktu.
Hı.
Kaybolmasının ana sebeplerinden bir tanesi de bu.
Aynen tamam.
Bu.
Ha diğerlerini sayabilirsin. Şahin, hastalık, tutak, şunları bunları sayabilirsin.
Ah.
Ama ileriye dönük bir yatırım yapılmamış.
Ama büyük, büyük, büyük olanı.